Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır.
Her halde dünyada bir hak vardır. Ve hak kuvvetin üstündedir, diyor Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Güfte Edebiyat ailesi olarak insana insanca yaşama olanağı sunan Cumhuriyetimizin 100. yılını Cumhuriyet temasıyla karşılıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun.